Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Brawl Stars'ın mini oyununu göstereceğim. sekiz bitte oynadığımız bir oyunu göstereceğim. Tahminen biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için göstermek istedim. Bilmeyenler vardır diye. sekiz bite gelip üstüne tıklıyorsunuz böyle. Sıfıra kadar. Size bir web sitesine yönlendirecek şimdi. Bundan sonra tıklıyoruz böyle. Sonra bizi buna yönlendirecek. Buradan Start Game dedikten sonra oyunu oynayabiliriz böyle. Tıklayın yine. Böyle. Eğer yapabilirsem oyunun sonunu göstermeye çalışacağım. Ama tahminim çok uzun olacak. Yapamayacağım büyük ihtimalle. Meteorlar çarpmamız gerekiyor. Çok can götürüyor yoksa. Ben çarpıyorum. Allah kahretmesin, canım kalmadı ya. Bu kara deliklerden geçiyorsunuz, ölüyorsunuz bu arada. Burada silahınızı küçültüyor ama sonra daha iyi olacağı için ben aldım yine de. Canım kalmadı ya. Bu çok can götürüyor. Bundan kaçmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi çok iyi oldu. Ölüyorum, ölüyorum, Allah kahretmesin. Bir gıdımlık can kaldı ya. Aha öldüm. Allah kahretmesin. Her neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle. Yani bitirebilirsiniz yine de. O kara deliğin beyazı olduğu sürece onun içinden girdikten sonra sizi ikinci bölüme atacaktır büyük ihtimalle. Dediğim gibi oyun böyleydi. Beğendiyseniz beğenin. Ondan sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Teşekkürler.